Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ الَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Sadakallahu azim. Muhterem müminler, bugün bir şehidimizi, bir gencimizi rahmeti Rahman'a, cenneti alaya uğurlamak üzere buradayız. Hepimizin başı sağ olsun.
Şüphesiz şehitlik, bu bayrağa sarılarak ahirete yolculuğa çıkmak son derece önemli bir meziyet. Cenab-ı Hak şehidimizin menzilini mübarek eylesin. Şehadetini kabul buyursun. Muhterem müminler, Cenab-ı Peygamber bizlere bir müjde verir. Buyururlar ki, cennet ehli bütün cennet nimetlerine rağmen cennetten tekrar dünyaya dönüş için kendilerine izin verilse, sadece ve sadece cenneti tekrar dünyaya gelip tekrar şehit olmak için ancak terk ederler buyurur. Bu da şehitliğin ne üstün, ne yüce bir mertebe olduğunu bize gösterir. Cenab-ı Hak şehidimizi Cenab-ı Peygamber'in etrafındaki cenneti âlâdaki şehitlerle haşr-ı cem eylesin. Tabii ki her kayıp geride kalanlar için üzüntü, elem, gözyaşı ve acı demektir. Ama bir şehidi uğurlamak bütün bunlara rağmen bize yine de bir teselli ve övünç kaynağı olarak bir şehide sahip olmanın bize vereceği bir övünç kaynağı olmalıdır. Şüphesiz her kayıp zamansız ve her kayıp herkes için ağırdır. Cenab-ı Hak ordumuza, ailemize, eşine, dostuna, kardeşlerine, annesine, babasına sabırlar ihsan eylesin. İnşallah yarın ahirette şehidimizin şefaatiyle cümlemizi ve onları şehidimizin şehadetine ve şehidimizin şefaatine nail eyleyen, nail olan kullarından eylesin inşallah. Tabii ki şehidimize karşı vazifelerimizi ifa etmek, onu ahiret yolculuğuna çıkarmak üzere buradayız. Onun için dua edeceğiz, cenaze namazı kılacağız biraz sonra. Bunun yanında şehidimiz hakkında bir hüsnü şehadet ve helallik almak isterim. Şehidimiz Enes kardeşimizi hali hayatında, kemali sıhhatinde Eşleri, dostları ve mümin kardeşleri olarak mümin, muvahhid, Allah'a, Kitabullah'a, Resulullah'a iman etmiş bir mümin olarak ahirete irtihal ettiğine şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Cenab-ı Hak şehadetimizi kabul buyursun. Şehit kardeşimizin bizde alacağı var şüphesiz. Bu uğurda, hizmet yolunda canını feda etti. Yine de şehit kardeşimize, şehit kardeşimize, Enes kardeşimize ahirete taalluk eden hak ve hukukunuzu helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Lütfen Enes kardeşimize, şehidimize haklarınızı helal ediniz. Cenab-ı Hak şehadetimizi, hüsnü şehadetimizi ve helalliklerimizi kabul buyursun. Mekanını cennet eylesin. Cennette şehitlerin efendileriyle haşr-ı cem eylesin. Sevgili Peygamberimizin sancağı altında buluştursun. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Ve bizlere sabrı cemil, ecrü cezil ihsan eylesin. Bizler de bu hal ile hallenip huzur-u ilahiye yolculuğa çıktığımızda kamil bir iman ile huzura varmayı bizlere nasip-i müyesser eylesin inşallah. Şimdi inşallah cenaze namazını kılalım. Kısaca tarif etmek isterim. Niyet ettim Allah rızası için cenaze namazı kılmaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine diye niyet ediyoruz. Sonra ilk tekbirden sonra ve celle senâk ifadesiyle birlikte, ilavesiyle birlikte Sübhaneke duasını, ikinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra bilenler mahsus cenazeye ait duayı, bilmeyenler bildiği herhangi bir dua veya Fatiha-i Şerife'yi okuyabilirler. Ve dördüncü tekbirle birlikte de selam vereceğiz. Duamız, cenaze namazımızı inşallah ikmal etmiş olacağız. Allah için namaza, Resulullah Efendimiz için salavata, şehidimiz meyyit için duaya, bugün hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah'ım. Allah'ım. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Gölcük Tersane Komutanlığında iş kazası sonrası hayatını kaybeden şehit Enes Bıyık'ın cenaze namazı ardından şu an defnedilmek üzere Sultanbeyli'nde bulunan Sultangazi Mezarlığı'na
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Hazır! Şehit bırak!
Yerlerinize! Marş! Marş!